Aynen öyle. Paris'ten gelen bu kayıtlara hoş geldiniz. Bugün e, Fransa ve Çin Dışişleri Bakanlarının önemli bir basın toplantısına odaklanıyoruz. Elimizdeki kayıtlardan yola çıkarak bu iki küresel gücün hani hem pratik konularda nasıl anlaştığını hem de kritik dünya meselelerinde nasıl farklı yerlerde durduğunu sizin için biraz daha açmaya çalışacağız.
Aynen öyle. Bu görüşme gerçekten önemli. Çünkü e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki daimi üyesi arasındaki o karmaşık dengeyi gösteriyor bize. Bir tarafta işbirliği var, evet, ama diğer tarafta da çok net görüş ayrılıkları var. Gelin bakalım bu ifadeler bize ne anlatıyor?
Şimdi ilk dikkatimi çeken şey ikili ilişkilerde özellikle de bu kültürel ve insani bağlarda bir, bir yakınlaşma isteği sanki. Fransız bakanın Çinli öğrencilere yönelik o "siz her zaman Fransa'da hoş karşılanacaksınız" demesi mesela oldukça net bir mesajdı. Yani insanlar arası köprüleri önemsiyorlar gibi.
Kesinlikle bu somut bir adım olarak görülebilir. Tıpkı şey gibi, Konyak ve Armanyak meselesindeki anlaşmazlığın çözülmesi gibi, yani yapıcı diyalogla bir yere varılmış. Fransız tarafı buna teşekkür ediyor, memnuniyetini belirtiyor ama bir yandan da hani bazı şirketlerin hala kapsam dışı kalması gibi pürüzler olduğunu da söylüyor.
Evet, o detay önemli.
Tabii. Çin tarafı da bu kalan konular için uygun bir çözüm bulacağız demiş. Yani e, diyalog sürüyor ama detaylarda hala iş var.
Peki bu ekonomik alana nasıl yansıyor? Orada da bir beklenti listesi var gibi duruyor. Çin diyor ki daha fazla Fransız ürünü alalım, bizim şirketler Fransa'ya yatırım yapsın ama karşılığında da Fransa'dan adil, şeffaf, ayrımcı olmayan bir ortam istiyor.
Evet evet, tam bir ekonomik pragmatizm aslında. Nükleer enerji, havacılık gibi o bildiğimiz yerleşik alanlarda işbirliğini devam ettirelim diyorlar. Ama bunun yanında bir de yapay zeka, yeşil dönüşüm, işte biyoteknoloji gibi geleceğe dönük alanlarda da potansiyel var mı ona bakalım niyetindeler. Yani ilişki çok katmanlı.
Bu pragmatizm havası iş küresel meselelere gelince biraz değişiyor gibi ama, değil mi? Özellikle Ukrayna konusunda Fransa'nın duruşu çok net. Yani Rus saldırganlığı Avrupa için hayati bir tehdit ve Çin'den de Moskova'yı masaya oturtması için bir rol bekliyorlar sanki.
Hı hı. Çin ise daha nasıl desem dolaylı bir dil kullanıyor. Ukrayna krizinin siyasi çözümü için yapıcı rol oynayacağız diyorlar. Bir de şey ifadesi var. Meselelerin iç yüzüne göre pozisyon alıyoruz diyorlar. Bu tabii Fransa'nın o net Rusya eleştirisinden oldukça farklı bir duruş. Yani somut bir adımdan ziyade genel bir niyet beyanı gibi kalıyor şimdilik.
Anladım. Peki İran nükleer programı, orada sanki diplomatik çözüm konusunda bir ortak nokta var gibiydi. Ama Fransız bakan hani anlaşma olmazsa yaptırımların silah ambargosu, nükleer, bankacılık falan geri dönebileceğini de söyledi, bir uyarı yaptı.
Evet, Çin de müzakereler hızlansın istiyor.
İran'ın barışçıl nükleer enerji hakkına saygı duyduklarını da ekliyorlar. Fakat Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi tam bu noktada konuyu aldı, çok daha geniş bir yere taşıdı. Yani İsrail-İran gerilimine ve doğrudan Filistin meselesine bağladı. Bu bence stratejik bir hamleydi.
Evet, o kısım gerçekten dikkat çekiciydi. Wang Yi, A B D'nin olası bir İran nükleer tesisleri saldırısını tehlikeli bir emsal olarak gördüğünü söyledi. Hatta bu önce güç, sonra barış anlayışı Pandora'nın kutusunu açar dedi. Yani kontrol edilemez sonuçlar doğurabilir uyarısı yaptı. Güç tek başına çözüm değil mesajı verdi.
Na bağladı. Gazze'deki insani felaket durmalı dedi. Orta Doğu'daki bu düğümün tek gerçekçi çözümü iki devletli çözüm dedi. Yani bağımsız bir Filistin devleti İsrail'le yan yana barış içinde ve B M'nin bu süreçte merkezde olması gerektiğini çok güçlü vurguladı. Şimdi Fransa'da iki devletli çözümü destekliyor ama
Ama Çin'in vurgusu farklıydı.
evet, hem daha kapsamlıydı hem de Batı politikalarına yönelik daha eleştirel bir ton vardı açıkçası.
Son olarak şeyi de not etmişiz. Çin tarafı isim vermeden ama muhtemelen A B D'yi kastederek korumacılığı ve ticareti siyasallaştırmayı eleştiriyor ve Avrupa'nın stratejik özerkliğini, yani kendi başına hareket etme kapasitesini desteklediklerini belirtiyorlar. Bu da ilginç bir nokta.
Evet, yani Paris'teki görüşmelerden çıkan genel tablo bu aslında. Bir yanda ekonomik, kültürel alanlarda pragmatik bir diyalog var, işbirliği isteği var. Diğer yanda ise Ukrayna, Orta Doğu gibi temel küresel krizlerde belirginleşen farklı öncelikler, farklı dünya görüşleri.
Bu ikili durum, yani hem bir şekilde işbirliği yapmak zorunda olmak hem de temel konularda bu kadar farklı düşünmek aslında çok hassas bir denge, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu iki büyük gücün bu karmaşık ilişkiyi nasıl idare edeceği, yani hem bölgesel hem de küresel istikrar açısından gerçekten kritik olacak. Yakından izlemek lazım bu dinamiği.
Peki sizce bu durum, yani bu iki farklı kulvarda aynı anda ilerlemeye çalışma çabası, bir yanda zorunlu işbirliği, diğer yanda farklı duruşlar, küresel dengeleri önümüzdeki dönemde nasıl etkiler? İşte bu belki de üzerinde en çok düşünmemiz gereken soru.